Herkese tekrar merhaba. FIFA yirmi iki Pro Club ile bugün karşınızdayım. Şimdi bayağıdır arkadaşlarım sorup duruyordu rehber tarzında bir video yapar mısın diye. Yani şöyle söyleyeceğim. Şimdi FIFA'yı nasıl oynadığımı birçok arkadaşımız biliyor. Zaten ilk videolara bakarsanız sezon başında kurduğum kadrolara anlayabilirsiniz nasıl FIFA oynadığımı normalde. Ama bizim ülkedeki ping'den dolayı ben bu sene oyunu bırakma kararı aldım. Ama sonrasında Pro Club'a başladık arkadaşlarımla. Orada bir kulüp kurduk, turnuvalara katılıyoruz, eğleniyoruz derken benim elemancığım yirmi beş level oldu. Şimdi yirmi beş level olmak için de ortalama altı yüz tane falan maç atmanız lazım. Yani beş yüz altı yüz aralığında sizin oyunun tarzınıza göre değişebilir bu. Böyle bir oyun sayısına ulaşmanız lazım ki yirmi beş level olasınız. Bu sene inanılmaz zor. Birçok insan bundan şikayetçi. Reddit'te okuyorum, forumlarda okuyorum. Herkes ağlama durumuna gelmiş durumda. Bu kadar zor olur mu vesaire vesaire. Geçen sene mesela çok basitti yani. Yani bir haftada bile isteyen çat diye yüz on falan galiba puan geliyordu toplamda. Onu bir anda alıp en üst level'ı bir şekilde ulaşıyordunuz bir haftada. Ama şimdi rahat rahat yani üç ay minimum belki de harcamanız lazım. Çünkü gerçekten beş yüz altı yüz maç az değil. Ha şöyle bir kolaylığı var. Ee, yani şimdi bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama ar-, yani birçok insan şöyle kasıyor. Biz, ben öyle bir şey yapmadım. Çünkü biz hani kulüpte oynadığımız için zaten arkadaşlarımızla her gün zaten ortalama üç dört maç atıyoruz yani ya da gün aşırı. O yüzden benimki biraz daha çabuk ilerledi. Ama diğer arkadaşlarımız şöyle kasıyor. Hızlı ilerlemek isteyenler. Mesela şunu yapabilirsiniz. İki kişi işte iki, bir tane kulüp kurup bir maça girebilirsiniz. Çıktığı zaman rakip veya sizden biri zaten bir şekilde X P geliyor. Ama tabii bin beş yüz bin üç yüz alacağınıza yedi yüz elli beş yüz falan alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hiç yapmadım. Onun dışında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela üç arkadaşsınız, yeni başladınız, kasmak istiyorsunuz. Kulüp kurarsınız üç kişi birlikte. Ondan sonra da o kulüpte ilerlersiniz. Örnek veriyorum on, on lig var. onuncu ligden yedinci lige kadar daha biraz daha böyle düşük, e, seviyedeki takımlar geliyorsa yani zaten onuncu ligden dokuzuncu ligden geliyor ama yani oynayış tarzı olarak da çok oyunu bilmeyen insanlar o liglerde takıldığı için daha rahat galibiyet alabilirsiniz eğer oynamayı biliyorsanız. Sallıyorum onuncu ligden sekizinci lige çıkarsınız. Ee, işte beş tane maçta atıyorum yirmi tane gol atarsınız, size kalmış. Veya işte C D M oynuyorsunuzdur. Ne oynuyorsanız artık daha hızlı bir şekilde X P gelebilir. sekizinci lige çıkıyorlar, kulübü kapatıyorlar, tekrardan açıyorlar hop diye onuncu ligde. Yani daha basit maçlar, daha çabuk ilerliyorlar. Çünkü rakip atıyorum üç tane atıyorsunuz çıkıyor. İşte iki tane atıyorsunuz, iki tane kırmızı kart görüyor, çıkıyor. Bu şekilde hızlı hızlı kasma şansınız var. Onun dışında oyunla ilgili ne söyleyebilirim? Daha doğrusu Pro Club'la ilgili. Yani Pro Club'ı nedense böyle üvey evlat muamelesi yapıyor FIFA. Biraz daha geliştirseler çok güzel olabilir. Özellikle Ocak-Şubat ayından sonra insanlar Ultimate Team'den sıkılıp, oyundan sıkılıp ya da işte Rivals mı oynuyor, Squad mı oynuyor artık, Online Draft mı oynuyor, ne oynuyorsa bunlardan sıkılıp Gidip adamlar Pro Club'a geçiyorlar. Hem PlayStation'da hem Xbox'ta hem P C'de hep böyle olmuştur. Şimdi o yüzden mesela bizim bir sezonumuz bitti ligde. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. İlk sezonda birçok takım ligi bıraktı vesaire ama şu anda bir anda mesela on takım olmuş diye bir haber geldi bugün. Çünkü dediğim gibi Ocak'tan sonra insanlar daha çok gelmeye başlıyor. Veya FIFA indirime giriyor. Daha rahat alabiliyor arkadaşlar. Onlar da başlıyor bir anda. Pro Club'da ne kadar ileriki zaman olursa Ocak, Şubat, Mart'tan sonra yani bir Haziran, Temmuz'a kadar Pro Club'da birçok insan oyuna devam etmeye çalışıyor. Şimdi ben size yani bu videoda böyle bir açıklama yaptım. Bir sonraki videolarda tabii bu kadar uzun tutmam açıklama kısmını. Çünkü vakit buldukça ara ara böyle işte diğer oyunlardan fırsat bulduğum zaman pozisyon olarak diğer rehberleri de çekmeye çalışacağım. Bugün tabii ki de klasik olarak santrafor mevkiinden başlıyoruz. Bana sorarsanız ya benim hani birçok arkadaşım santrafor oynamamı veya işte cam oynamamı istiyor ama ben daha çok böyle C D M seviyorum. Çünkü maçın odak noktasında oluyorsunuz. Hem rakibi karşılıyorsunuz. Hem işte bizim defanstan pas alıyorsunuz. Dağıtıyorsunuz vesaire. Ben C D M'le ilgili asıl rehber videomu çekeceğim ama bugün elimde santraforla ilgili birkaç video var. Onu paylaşmak istedim. Şimdi ben benim oynadığım karakter kısa boylu. Şimdi iki, iki seçeneğiniz var. Şöyle yapabilirsin. Mesela birçok takımda adamlar yani FIFA'da şöyle bir sıkıntı var. Ya koşan koşanlar sürekli bir böyle kanattan koşup koşup orta açıp gol atmaya çalışan bir tayfa var. Ya da biraz daha kısa adamlar yapıp işte yukarıdan ara pas atıp böyle havadan e, forvet hızlıysa onu koşturmaya çalışan bir tayfa diye ikiye ayrılıyor. Bir de normal bir şekilde sürekli pas yapıp yani her maç aynı şekilde oynamayayım da sürekli başka şeyler deneyeyim diyen adamlar var. Yani ben öyle insanlar tanıyorum ki dört yüz maç atmış adam dört yüz maçtır aynı şeyi yapıyor herif doksan dakika. Yani bir sıkılırsın artık yani bir süre sonra ama yapıyorlar, bilmiyorum. Bana göre değil ama yapan yapsın tabii ki de, onlara kalmış. Şimdi şöyle iki seçeneğiniz var. Bir tanesi uzun forvet yaparsanız bir doksan beş iri yarı bir şey. Çok hızlı koşmaz ama tabii işte gücü olur. Yere düşmez kolay kolay. Bir de orta açıyorsanız çatır çatır gelir. Kafa vurur, voley vurur, rovaşata vurur, neyse artık. Ben tamamıyla o tarzdan uzağım. Bilmiyorum. Hiç oynamadım. Öyle diyeyim. Ben abi kısa boylu adamla koşmayı seven, sürekli pıtı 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 oraya gidip yani koşan, hareket yapan, yani uzun adam olduğu zaman skill de yapamıyorum. Çok skill yaptığım için ben yani bana göre değil uzun adam. O yüzden şu anda kısa bir forvet nasıl yapılır, nelere dikkat etmeniz gerekir bana göre anlatmaya çalışacağım. O yüzden başlayalım. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Benim santraforum biraz özelliklerinden bahsedeyim önce size. bir altmış beş boyu var, yetmiş dokuz kilo. Yani şimdi bunu gördüğünüz zaman diyebilirsiniz oha hem kısa hem ayı gibi, ama öyle değil. Şimdi en son artık bu anlattıktan sonra zaten göstereceğim size maç içinden görüntüler. Orada göreceksiniz ne kadar hızlı olduğunu, ne kadar topu tutup da güçlü olduğunu. Şimdi kilo biraz fazla gelebilir size ama yani bu bana sorarsanız hani baklı gibi oluyor biraz.
Çok rahat hareket edebiliyorsunuz ya da çok hızlı olabiliyorsunuz. Yani bu kiloya takılmanıza çok gerek yok. Ama tabii siz isterseniz gidip bir altmış beş, işte bir altmış boy, işte altmış kilo yapabilirsiniz. Birçok insan geliyor öyle karşımıza. Ama şöyle bir şey oluyor. Eğer defanslar iriyse veya mesela lig maçlarında işte uzun defanslar, güçlü defanslar, oyun oynamayı bilen defanslar arasında kaybolup gidebiliyor. Çünkü bir omuz omuza mücadelede hop kendini yerde buluyor. Sürekli bir yere düşme içerisinde. Böyle yaptığım zaman ya benim en memnun olduğum şekildeki boy ve kilo bu. Hatta C D M'de de böyle oynuyorum. Camda da aynı şekilde oynuyorum. Beklerde de aynı şekilde oynuyorum. Kanatlarda da yani bir altmış beş yetmiş dokuz kilo hepsinde aynı. Gördüğünüz gibi mesela M D O, işte stoper biraz daha farklı. İşte O F, M O, tabii bunları sürekli ben değiştiriyorum hani oynayacağımız maça göre. Ama tabii ki de şu da size kalmış. Şimdi göstereceğim size ben nelere vermeniz gerektiğini ya da size göre nelere vermeniz gerektiğini siz kendiniz karar, ver, karar vereceksiniz. Ama şöyle bir şey var. Benim açımdan en azından bu adam gayet hızlı, güçlü, düşmüyor. Benim sevdiğim bir durum. Ben bunu kendim deneyerek bu hale getirdim. Tabii size kalmış tamamen bunları seçmek. Şimdi şöyle bir giriş yapalım. Önce bir forvetteki geliştirmelere bakalım. Yani şöyle inceleyelim. Mesela asist serisine gerek yok. Aktif ilk dokunuşu kullanabilirsiniz. Top kontrolünün hızlanmanı ve sprint hızını geliştirir. Geliştirme oyuncu topa yaklaşırken devreye girer. Doğal yetenek özelliğini verir. Bu da önemli bir geliştirme. Bunu kullanmak isteyebilirsiniz. Ben çok fazla skill yaptığım için işte veya skill'li pas verdiğim için biraz böyle gösterişe kaçtığım için top cambazını seçiyorum. Bu da topla dribbling halindeyken oyuncunun dribbling ve beceri hareketi yeteneklerini geliştiriyor ve ayrıca onlara doğal yetenek özelliğini veriyor. Onun dışında keskin ortaya gerek yok. Bunu daha çok kanatlar veya camlar kullanıyor. Hassas pasa yine gerek yok forvette. Dar alanda pasa bazen arkadaşlarda görüyorum. Yorulmaz koşucuyu verebilirsiniz gene. Bu da size kalmış. Anlatacağım birazdan skill'leri verirken. Duran top uzmanı, çok fazla duran top kullanmıyorum forvetle. O yüzden buna da gerek yok. Füzeci. Şimdi FIFA'da özellikle FIFA yirmi ikide uzaktan şutlar gayet başarılı bir şekilde olduğu için bunları atmak istiyorsanız füzeci seçebilirsiniz. Ben de o seçili. Gelişen şutta da yine aynı şekilde ayağın dışıyla şut, plase şut, doğal yetenek ve sert kafa özelliklerini veriyor. Şimdi sert kafa özelliği <laughs> derken skill'lerde anlatacağım. Ben çok da yani kafa vuruşu vesaire çok kullanan bir insan değilim. Zaten bir altmış beş boyla da hani top gelecek de vuracağız, atacağız. O yüzden çok kafa isabetini tavsiye etmiyorum. Duran topu yine geçiyorum. Kritik bitirişi seçebilirsiniz. Bu da size kalmış. Bunu biraz daha camlar falan seçenler oluyor. Son on beş dakikada uzatma, uzatmalarda şut niteliklerini geliştiriyor. Bundan ibaret. Onun dışında diğerlerine bakmamıza gerek yok. Sadece şuna bakabiliriz. Gol attıktan sonra kısa bir süreliğine on beş dakika şut niteliklerini geliştiriyor. Plase şut, ayağın dışıyla şut ve sert kafa özelliklerini veriyor. Ve zayıf ayak yeteneğini geliştiriyor. Bu da zaten zayıf ayak yeteneğiniz beş ise zaten nereye kadar geliştirecek? Onun dışında da başka da önemli bir şey yok. De, yani bundan sonrası zaten defansif işte kaleci vesaire diye gidiyor. Benim geliştirmelerim bu şekilde.
Top cambazı, füzeci ve de gelişine şut olarak seçili. Hatta şimdi fark ettim, bir tane de beceri puanım varmış fazladan. Şimdi şöyle bir şey var. Ben istersem şu anda forveti doksan bir doksan iki bandına çekebilirim. Ama çekmiyorum. Denedim, sevmedim. Bu da tamamen size kalmış. Yani mesela bazen maçlarda arkadaşlarımla konuşuyorum. İşte diyor ki ben işte doksan yaptım falan. Yani öyle değil oyun. Yani onu emin olabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani doksan doksan bir yaparsanız maçta hiçbir şey yapamayabilirsiniz. Ya da adam gelir seksen ikilik adamla sizi tokatlar. Öyle de olabilir. Benim şu andaki forvetim seksen yedi overall'da. Buna da siz karar vereceksiniz benim söylediğim şeylerden sonra dediğim gibi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. En sonunda izlerseniz eğer sonuna kadar pozisyonlarda görürsünüz. Benim forvetim sağ ayaklı. Ama normalde işte camım vesaire sol ayaklı oynamayı daha çok seviyorum oyunda. Ama forvet sağ ayak. Yalnız şöyle bir şey var. <laughs> Benim forvetimin sol ayağı daha iyi gibi bir durum oluştu. Hatta maç yaptığımız zamanlarda sürekli bizimkiler işte soldan vur, sol ayak vur. Yani bir, bir gariplik var. Yani sol ayak e, cam yapıyorum mesela. Aynı pozisyonda daha az gol atıyor. Bir türlü çözemedim neden olduğunu. Ama benim ayağım sağ. Siz yine solu seçebilirsiniz tabii ki de. Onun dışında şimdi bunlar niteliklerimiz. Fiziği zaten geçiyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer forvetiniz yani bütün maç koşuyorsanız veya işte pozisyon almalarınız biraz gecikiyorsa maç sonuna doğru dakika seksenlerde yetmiş beşlerde düşüyor. Benimki düşmüyor. O yüzden ben vermiyorum ama yirmi beş level olmadan önce mesela yirmili level'larda bu dayanıklılık ve şuradaki dayanıklılık bende açıktı. O zaman hiçbir şekilde yorulmuyor zaten. Bu bir forvet için şu ikisi yeterli olabilir. Onun dışında burada zaten işte hani daha çok böyle güce dayalı olduğu için ben forvet için tavsiye etmiyorum bunları. Defansı zaten komple geçiyoruz. Şimdi dribling'e geldik. Dribling'de denge var. Burada yine dribbling var. Ondan sonra zaten bizim fulllememiz gereken burada yani şöyle bir şey var. Eğer beceri hareketi kullanmıyorsanız ben mesela şu anda şu beceri hareketi ve altındaki maestro modelini kapatsam ve de şuradaki beceri hareketini kapatsam beceri hareketlerim üç yıldıza düşecek. Eğer beceri hareketi yapmıyorsanız, skill yapmıyorsanız bunları hiç açmanıza gerek yok. O zaman da zaten bakalım mesela buradan beş, bu oy mesela şu alttakiyle bunu kapattığınız anda ki şu maestro modeli bence lazım. Çünkü top kontrol ve dribbling bir forvet için bana kalırsa önemli. Ama bunları kapattığınızda yirmi bir puanınız var. O zaman burada şuttaki işte kafa vuruşunu vesaireyi fullleyebilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Ya da benim oynadığım tarz bu şekilde değil diyelim. Şimdi tekrar açalım.
Onun dışında burada bunu da yalandan verdim. Skill point kaldığı için top kontrolü yine doksan bire çıkartmışız zaten top kontrolünü. Burada çevikliğimiz var, driplingimiz var ve de beceri hareketlerimiz var. Bunları da yine beş yıldız yapmak için zaten iki tane beceri hareketini veriyorum dripling'de. Benim için yeterli. Ama siz dediğim gibi buna vermezseniz bu beceri hareketlerini gidip de mesela Vaşak modelini alıp çeviklik ve denge üzerine gidebilirsiniz. Özellikle uzun forvet yapıyorsanız işte kafa vuracağım ben, hızlı olacağım vesaire diyorsanız bunu da seçebilirsiniz. Pası yine geçiyorum bir forvet için. Mesela şu anda benim bir beceri puanım mevcutmuş. Kısa pasa bir tane vereyim. Yani yalandan veriyorum onu da. Şimdi şuta geldiğimiz zaman bu tamamen sizin oynayış tarzınızla alakalı bir durum. Serbest vuruş dediğim gibi ilk başta kullanmıyorum. Ama neden orası verili? Çünkü buradaki gördüğünüz gibi zayıf ayak. Benim için sol ayak çok önemli. Yani sağdan mı vurayım, soldan mı vurayım diye uğraşmıyorum hiç. Patara kütere vuruyorum. Öyle diyeyim. Ama normalde bana sorsanız ben şu üçüne vermem. Ama buna vermek için bu bağlantıyı yapmanız lazım. Mesela burayı komple kapattık. Gittik buna verdiğimiz zaman hepsini açıyor zaten. Böyle bir durum söz konusu. Uzun forvet yaparsanız burada gidip işte kafa isabeti, kafa isabeti bunlara verebilirsiniz. Diğer dripling'den alıp. Mesela dediğim gibi işte beceri hareketi kullanmıyorsanız bu kafa isabetlerini verirsiniz. Uzun forveti yaparsınız. Geliştirmeleri de ona göre seçersiniz. Pat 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 gelene gidene vurursunuz Lukaku gibi. Onun dışında burada yine bu niteliklerden keskin nişancı modelimiz var. Penaltı ve serbest vuruşu yükseltiyor. Hiç benimle alakası yok. En azından forvetle alakası yok. Onun dışında yine burada bitiriciliğimiz var. Bitiricilik ve voleler var. Bitiricilik ve voleler var tekrar. Voleler, en sonunda bitirici modeli var. Bu bir forvet için en önemli geliştirme diyebilirim. Geliştirme değil de adını unuttum. Bakalım neymiş adı? Model. Yani bana sorarsanız en önemlisi bu bir forvet için. Çünkü yani bitiricilik eksi beş, şut gücü eksi beş, uzaktan şut eksi altı çatır çatır düşüyor buna vermezseniz. Bu bayağı etkili. Yine uzaktan şut, uzaktan şut ve şut gücü, uzaktan şut ve şut gücü, bunu da kapatabilirsiniz ama eğer ki zayıf ayağı açmak istiyorsanız bu da zaten otomatik açılıyor. Bir de hız bölümümüz var. Hız bölümünü komple fullledim ben. Ama isterseniz mesela bu çita modelini kapatıp işte eksi altı, eksi beş veya çift forvet oynuyorsunuzdur mesela. Yani bunlar hep oyun içi etkiler. Eğer ki çift forvet oynuyorsunuzdur arkadaşınız full hızlıdır. Siz biraz daha hızı düşürüp işte dripling'e verebilirsiniz. Ya da biraz daha hızlı düşürüp birkaç tane pas verebilirsiniz ki hani böyle mesela Firmino gibi işte adam hani ne diyorlar artık, sahte dokuz mu diyorlar, ne diyorlar yani günümüz futbolunda o şekilde oynayabilirsiniz. Zaten kalecilikte de herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi benden bu konuda bu kadar. Yani başka da bir zaten ekstra bir durum söz konusu değil. Bu tamamen sizin oynayış tarzınızla alakalı bir durum. Ben sadece şu anda kendi forvetimi gösteriyorum. İsterseniz bu şekilde forveti Pro Club'da deneyebilirsiniz ki on sekiz level'larda falansanız veya on beş yirmi arası diyelim. Yine bunları benim gösterdiğim şeyleri yarım yarım verseniz bile forvetiniz gerçekten güçlü, kuvvetli bir adam haline geliyor. Yani benim forvet elli maçta üç kere falan düşüyordur mesela yere, öyle diyeyim. Ve gayet hızlı. Özellikle sol ayağıyla vuruşları çok güzel. Birkaç görüntü atacağım şimdi maçtan sonra. Başka da ekleyeceğim bir şey yok diye düşünüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdi sizi maç içinden görüntülerle birlikte baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me up, I'm holding back. Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you, that's just a false truth. No need to argue. And yeah, I've had enough. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. There's more to me. Everywhere I try to go alone, I find you there. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. Oh, there's more to me. Anywhere I try to be alone, I find you there. I find you there. I'm so scared to leave my house, so I cannot run free from this. Always being watched by you, and that's so inconsiderate. My privacy, does that exist? Probably haven't heard of it. Need to live a different life, cause lights and cameras are in it. Trying to find a silver lining. All I wanna do is avoid the violence. But you're here again, I'm losing it. There's no more screaming in silence. Get out my face, turn off the flash. I hate the fame, no more of that. Leave me alone, or I'll collapse. I need a break, don't feel the crack. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. There's more to me. Everywhere I Try to go alone, I find you there. Yeah, yeah. You follow me anywhere I try to be alone. I find you there. Oh, oh, there's more to me, but anywhere I try to be alone, I find you there. I find you there.